Çıktım viraneden koşa koşa indim kumsala, acı acı sövdüm sonra yüzümü kırbaçlayan rüzgara, acı acı sövdüm sonra.
Bak ben ne yaptım kulağıma. Sesli konuş, sesli.
Gerek yok. Ne yaptın öyle sen? Erkek adama küpe mi gider?
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi. Niye?
Gitmez.
Gitmez.
Şu içeri girme şu tıraş halinde şunu dedim, ama güzel olmuş, yakışıklı olmuş dedim. O bozmuşum. Şimdi bir şey söyleyeceğim ama duyarlar.
Şey mi diyorsun?
<laughs> Yarrak oldu.
Bugün ya erkeksi bayan.
Evet.
He tamam.
Şey var. Kadınlarda yapması yasak.
Kadınlarda yapması yasak.
Araba sürmek.
Yok, çocuğu çıkarmak için ya.
Büyü.
Hamile olunca.
Cadı.
Çocuğu aldırmak Sigara, alkol.
Sigara. Kürtaj.
Evet, çocuk.
Arkadaşlar bir saniye, ben bir iki dakika su almayı unutmuşum. Bir su alıp geliyorum bir saniye. Hadi let's go.
Tam doğru.
Dışarı çıkmak diyeni anlasana.
Erkekler var ya.
Abi Kick benim ülkeyi yanlış yaptı, değiştiremiyorum. Mail yazdım yapılmadı. Hala abone olamıyorum. Yanlış yazdın, ülkeye taşın kardeşim. Abi konu dışı ama bugün TÜİK açıklamış. Doğurganlık oranı 1.50'ye düşmüş. Çoğaltmamız lazım abi. Yani o zaman adresini yolla, ben sana yardımcı. <laughs> Evet arkadaşlar, devam edelim.
Toparlıyorum.
Nazikler gibi nazik nazik yiyin. Bir karpuzu bir dilim karpuzu 4 sefer ısırın. Bir seferde ısır. Tek bir sefer. Bir sefer, bir sefer, bir seferde.
Çekirdek var.
Al bir seferde ha. O nedir öyle ya?
Nasıl bir selam vereyim Sinan'a? Sinan şehir dışına gitmişsin oğlum. Niye gittin? Bak sana selamlar olsun. İkizin selam yolla dedi. Ama şehir dışına gitmişsin. Yani ne alaka?
Alakaya maydanoz.
Oğlum neye göre selam vereceğim? Sinan. <laughs> Annen neyiz?
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Kuşu kandırmak için tıpkı onun gibi ses çıkarıyor.
Kusura bakma da yani buna ikna olup okey ya ben bunu tanıyorum diye gelen kuşu da vursunlar yani.
Eray'ı tanıyor musun? Yayıncı veya YouTuber.
Eray Can Özkenar'ı tanıyorum. Türk bir yayıncı ve YouTuber olarak biliniyor.
Biliyoruz oğlum.
Genellikle eğlenceli içerikler üretir ve izleyicileriyle etkileşimli yayınlar yapar.
Doğru.
Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Doğru.
Seni şanslı yapay zeka. Şu an Eray Can Özkenar'la konuşuyorsun. Farkında mısın?
Eray Can
Merhabalar Mertcan Bahar kışkırtma ne zaman izleyeceğim? Kanka daha dün izledim. Vallahi biraderim bak daha dün izledim. Dün izlemedim. Dünden önceki gün izledim. Bak burada al bak burada. Ya burada biraderim bir de bunun videosu var ya. Al kanka yani burada izlemişim ya oğlum bunu. Daha bir gün diyor kanka buradan da mı izlemedim bunu hiç? Hiç mi izlemiyorsunuz oğlum yani bunu niye izlemiyorsunuz ya bunları? Al burada yani 60 daha yani ekip cinnet geçirdi kışkırtma izledim.
Özkenar'la konuşuyor olmam gerçekten
Gidin izleyin oğlum. Niye izlemiyorsunuz?
heyecan verici.
Aa siz bilmiyorsunuz mu? Dur ben Dızcı kesit açayım. Dızcı'nın dur nerede o kesit? Dızcı Twitch.
Onun menajerleri.
Burada zaten bizimkilerin de videolarını falan paylaşıyorlar benim izlediğim videoları bak. Burada genellikle full benim izlediğim videolar var. Bak Mertcan Bahar'ı izlediğim video. Bu var, bu var. Ahmet abi izlediğimiz bu videolar falan da vardı bir tane. Genellikle burada benim izlediğim videolar falan paylaşıyor zaten. Kesitler full paylaşılıyor baksana. Bak Ahmet abi.
Daha güzel.
Al.
Güzel ya.
Bunlar paylaşılıyor burada. Ebonivon IRL de var. Oğlum şu 639 bin niye izlenmiş kanka şu? Şu neden 639 bin izlenmiş kanka? Ben bu tarz videolar mı izlemem gerekiyor? İnsanlar bu tarz videoları izlemem mi hoşuna gidiyorlar? Ne hoşuna gidiyor yani? Full sen misin? Ya genellikle full benim. Genellikle full beni paylaşıyor. Genellikle bunlar atıyor işte. Açıyor izliyor bak 4 aycık. En sonunda burada full IRL'leri yaptığımız videolar zaten. <laughs> Abaza Gaming.
Kendisi şarkı söylüyor. Twitch yayını yapıyor. Uzun saçlı, rakuna benziyor. Şaka gözlüğü takmış. Bir tane çar.
Nasıl bir tanım ya?
En çok izlenen yapsana. Onu mu? Bilmiyorum nasıl yapılıyordu lan o? Dızcı Messi miydi? Twitch bir saniye. Videolar diyorum. Popüler. Bu. En popüler buymuş. 50-50 izlediğim. Bu şekilde gidiyormuş bak. Böyle izlediklerimiz var. Full burası. 3 hafta önce izlediklerimiz de hepsi burada yani. Kaçırdıysan oradan izleyebilirsin ya bence.
Bahsettiğiniz kişi muhtemelen Jahrein olabilir.
Hep böyle iki kelimenden biri Allah mallah inşallah maşallah öyle konuşman lazım full.
Anladım. Daha muhafazakar bir üslup kullanacağım Allah'ın izniyle.
Daha iyiye gidiyor. Hükümetimiz milletimizin refahı için gece gündüz çalışıyor. İnşallah attığımız adımlarla daha da güçleneceğiz.
He? He?
Güzel.
Aynısını yapıyor orospu çocuğu.
Geldi geldi benimki geldi, benimki geldi chat.
Ananı sikim, aklım çıktı bir yerde görmedim kanka.
Siz hiç uçarken kill alan adam gördünüz mü?
Hani nerede? Göstersene.
Ne?
Şimdi gördünüz.
Abi Mitrein yani bu gayet normal. Buna şaşırmamanız gerekiyor artık bence.
Yani bekle dur, arabaya bineceğim, arabaya bineceğim. Bekle bekle.
Adam iyi yani kanka, adam harbiden bayağı iyi.
Bindim.
Hayır. Oğulcan.
J-Rain kardeşim, J-Rain burada çökmüş samanların içine pusu atıyor millete bak. J-Rain duyuyor musun beni? <laughs> Bu kesimde. Aha geldi. Giren hala yaşıyor. Tebrikler lan.
Kanka.
Ah lan kanka. Ah lan. Kanka bu çok iyi ya. Benim var ya bak en sevdiğim eleman bu olabilir.
Gerçek hayatta mı kırıyorsun camı? Ne yapıyorsun ya?
En sevdiklerimden biri bu eleman.
Ne biçim cam kırma?
Bayılıyorum bu herife.
Kabul ettik, devam
Baksana ateş sesi bile geliyor mikrofonundan. Fena iyi.
Seyfe harbi ben de girdim.
Sen nesin ya böyle? İyi oynuyorsun ha. Helal olsun.
Nasıl
Geliyordun, niye döndün geri?
Sen niye zıpladın ya?
Poker face.
Lan düşecek.
Düştü bir şey olur mu ona oradan? Gerçi adam koltuk en aşağıda.
Düşmez ya, ona alıştı. Atlamıyor koltuktan falan. Atlamıyor koltuktan falan.
Olmaz oğlum ya.
Ya çok ya.
Lan gidiyor gidiyor.
Dön abim, dön abim, dön abim.
Shift kanka.
Ulan bu masum var ya amına koyacağım orospu çocuğu masum.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Çok fazla.
Murat arkanda.
Sanırsam biraz kızmış dostum.
Arkandan vuruyor, arkandan vuruyor.
Çok büyük.
Niye ağlıyorsun?
Çok kötü bir şey geldi başıma az önce.
Ne oldu?
Yanlışlıkla halıya boşaldım.
Ya ağlama geçer. Ya değil ya bu.
Nasıl ben hesap vereceğim ya?
Niye hesap veriyorsun mal, silsene.
Aa gidiyor vallahi gidiyor.
Yaşar.
Terliği çıkarsaydı bari.
Ne oldu? Oğlum bu ne atladı ama?
Gerçekten atladı.
Yüzsün yüzsün.
Gel. Aa buradaydı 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 buradaydı. Kelebek kelebek Ruby. Kelebek geldi bak. Ah. Bıçak. Bak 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 bak. Aa! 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 Ananı sikeyim! Ah siktir!
Oğlum harbiden gelmesi de epik.
E bunlar bana bir saygı falan göstersin abi.
Harbiden gelmiş.
Samurayım ben ya. He? Amına korum. Kalkın lan ayağa.
Destekleyin beni.
Eğilin. He?
Bir tane şöyle ısırık alman senin diyetini nasıl bozar?
Bozar. 7 aydır almıyorum çünkü. Perhizdeyim.
Ne yapıyorsun?
Çıkar amına koyayım, çıkar.
Abi çok sıcak.
İğrençsin ya. Bir çıkarttın ağzından ya.
Yemem lazım. Sen kardeşim değil mi?
Salak.
Bu ne helal lan, çok iyi geçtim, bu ne çok iyi geçtim.
Gelsen bunu kes.
Oğlum diyorum siz anlamıyorsunuz. Kanka bunun şekli biraz garip şeyler. Bunun şekli.
Sürekli ölüyorsun, izlenmez. Siktir git o zaman mesela. Siktir git. Keyfimden ölüyorum sanki. Sikik. Şaka yaptım. Ben de şaka yaptım. <laughs> Oğlum amınıza koyarım ha. Siz dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Siz küfür yemek... Ya bana şey yazın bakın arkadaşlar. Abi ben senden küfür yemek istiyorum deyin. Yayının belli bir kısmını buna ayıralım. Ama onun dışında mal mal toksiklemeyin chat, tamam. Bir yayının ben söz bir böyle 15 dakika yarım saat bir bölümünü ayıracağım. Ananızı avradınızı sikeceğim. O siktirmek isteyen arkadaşlar var chatte. Bu arkadaşlarla özel olarak ben ilgileneceğim. Merak etmesinler kesinlikle ama yayın içerisinde hani küfür yemek için böyle toksiklemeyin. Amınıza koyarım. Şu orospuyu da bir gün banla. Random atıyor piç hala.
World Aygaz İşbirliği'nden nefis kampanya. Aygaz ev tüpünü World kartınızla alın. 30
Oğlum vadalara çok iyi oturuyor. Nasıl da keyiflenmiş. Nasıl keyiflenmiş?
O galiba onu senin sessiz altı
Seni bir aralar çok izlerdim. Ne zaman izlediğimi hatırlamıyorum. Sonra bir şey oldu. Hem senin kanalın büyümesi durdu hem de sen ne oldu? Gelin anlatayım ne oldu.
Oldu Şampiyonlar Ligi finaline gitmiştik.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Sol kolunuz uyuşmaya başlarsa eğer.
Her gün mararla barba, mererle berbe.
Kolunuz uyuşmaya başlarsa, karıncalanırsa ve kalbiniz yavaştan sıkışırsa şunu yapacaksınız. Kısa kısa.
Yapacaksın.
Öksürmek bu.
Tabii efendim.
Kanka ya Eray kanka ver ya. Ver kanka ya. Valla. Eray kanka bak vermezsen BBL'e dava açarım ha. Ver lan ver lan. Lan kanka. Kanka ne olur lan. Açık lan açık açık alayım lan.
Ford'a biniyor. Ford mu? Ne Ford'u lan adam diyorsunuz. Çok zengin diyorsunuz.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Lan sus sikeceğim ha.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kim ya? Adam Ford'un sahibi. Ha? Bu adam Ford'un sahibi. Oğlum hani Ford yabancıydı. Vıtıcın. Vıtıcının sahibi. Ferit'in sponsoru mu Ali Ford?
Hikaye nereye gidiyor?
Şimdi babamla ben kardeş miyim?
Hikaye nereye gidiyor?
20 lira yollamış. Bahadır kardeşim bu gece kanepedeyim. No sex galiba. Hi Turkey <laughs> demiş ya. Siktir gitsin. Hi Turkey yazmış. Şunu atmış bir de.
Oğlum gülmeyin kudurun ya.
Ya kanka dünyanın sonu değil ya, haftaya bir daha yeneriz kardeşim, ne yapalım amına koyayım.
Salak orospu çocukları ya. U19'u çıkarttılar, belki o zaman da yenecektik ya.
Kanka bu arada harbiden belki de kupadan oldunuz lan, durduk yere.
Kupadan olduk, şampiyonluktan olduk, takımı da çekmedik. Oğlum yine ben ağlıyorum ki.
Beni böyle ortalarda bırakma. Ellerimde kapında sırılsıklam, görürsen bir gün.
çiçekler, Güzel olmuş.